Bahsinde de anlatılanlar çerçevesinde neler söyleyebiliriz? Tabiat Risalesine göre işte tabiat nedirle başlayalım mesela.
Evet, güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur'da Tabiat Risalesi lemalarda 23. lema olarak geçer. Orada Bediüzzaman Hazretleri bir mevcudun, bir eşyanın, bir mahlukun yaratılması üzerindeki ihtimalleri derli toplu olarak sunmuştur. Dolayısıyla orada bir şey mevcutsa, bir hatta örnek de verir orada, bir elmanın yaratılması, elma varsa mutlaka bunun yaratılmasında dört tane yol sayar. İhtimal, dört tane ihtimal sayar. Birisi bu elma kendi kendine olmuştur der. Veya ikincisi sebepler toplanmış bu elmayı yapmıştır der. Üçüncüsü tabiat yaptı der. Ondan sonra bir dördüncü yolda eğer bu üç yol mümkün değilse, olmadığını ispat edilirse, dördüncü yolda tabii ki bir Kadir Zülcelal, ilmi, kudreti, gücü sonsuz olan Cenab-ı Hak yapmıştır. Otomatik olarak ne yapmış oluyor? İspat edilmiş oluyor. Matematikte buna olmayan ergi metodu derlerdi. Denir. Matematikte bir ispat şeydir. Usulü esası metodudur. Dolayısıyla oradaki maddeler tabiat, alemdeki, kainattaki her şey tabiat olarak değerlendirilir. Yani aslında tabiatın iki tane tarifini yapmak mümkündür. Bu görmüş olan bütün eşya, bütün mevcudat, gökler, yıldızlar, yer, küre, aylar, galaksiler yekünü tabiat olarak değerlendirilir. Bir de özel olarak bu kainatta, bu alemdeki geçerli olan, mevcut olan kanunlar, kurallar, efendim toplamı, yaratılışa ait olan kanun nedir? İşte ateş el dokunursa yanar, işte yer çekim kanunu var, itme kanunu, merkez kaç kanunu, merkez kaç kuvveti gibi. Güneşin etrafında gezegenler onun işte bir kuvvetle döndüğü şey yapılır. Mesela çok meşhurdur Newton'un yerçekim kanunu. Newton'dan önce de bu yerçekim vardı. O Newton bunu keşfetmiş, yerçekim kanunu. Bütün bu kanunlar yekününe de, kurallar yekününe de tabiat deniyor. Tabiatın demek iki tane var. Bir kanunlar nizamının yekününe söyleniyor tamamına. Bir de alemdeki yaratılan her şey tabiat diye geçilebilir. Bir tabiat dediğimiz bu kainattaki, alemdeki müşahede etmiş olduğumuz, gördüğümüz, gözümüzle, beş duyu organımızla hissettiğimiz, duyduğumuz ve varlığına inandığımız galaksiler dahil hepsi tabiat olarak tarif edilebilir.
Evet, yani tabiatı böyle <clears throat> Cenab-ı Hak yaratırken bir kanunlar çerçevesinde yaratmış. Ona biz adetullah diyoruz, sünnetullah diyoruz. Sonuçta bir elmaya ulaşabilmek için, bir elma yemek için ne yapıyoruz? Toprağa bir elma fidesi dikmek durumundayız.
Dikmek gerekiyor.
Orada işte erbai unsur dedikleri, unsur erba dedikleri dört unsur, işte ışık, hava, su ve toprak beraber bunların hareketleriyle o fideye yön vererek işte elma fidesi ağaç oluyor. Ağacın üzerinde bir elma oluyor. Biz de elmayı koparıyoruz.
Ama o elmayı o kupkuru odun parçasından beklemek, tabiat adı altında beklemek çok manasız. İleride zaten bunun da detaylarına girmiş olacağız. Ama özetle sonuçta tabiat bir kanun. Ama bu kanunun icat etme özelliği yok. Kanunlar uygulanmak için vardır. İcat ettiği manası aslında
Kanun normalde uygulayıcılar vasıtasıyla bir işe yapar. Yoksa kendisi bir icraatçı değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunu vardır ama kanun kendisi iş yapmaz.
uygulayıcıları vardır.
Uygulayıcı devlet otoritesi onu uygular.
Dolayısıyla üstüne çizeceğimiz, vurgulayacağımız aslında motto burada: kanun yapmaz.
Güç yapmaz.
Kanun ne yapar? Yapılır.
Yapılır.